Şerefsizi bulduk galiba.
Ne yapıyoruz şimdi?
Sen eve gidiyorsun.
Saçmalama Ömer. Nereye gidiyorum?
Bundan sonrası bende senlik bir şey yok.
Ömer, ben hiçbir yere gitmiyorum bak. O adamın cezasını ben de vereceğim, tamam mı? Lütfen.
Senin ne işin var burada?
Ah! Ne vuruyorsunuz lan? Sen git, ben geliyorum.
Ulan şerefsiz. Ulan ne vuruyorsunuz lan? Aa, aa, bırak!
Allah belanızı versin. Ömer! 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 Aç kapıyı.
Bu benim meselem.
Ömer kapıyı aç. Ömer nereye gidiyor? Ömer. Ah. Ömer. Ömer.
Ne oldu lan? Ne unuttun yine?
Abi iki tane bebe kapıda sopalarla bana daldı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kapa telefonu.
Kimsin lan sen? Aa, lan ne oluyor? Kimsin sen?
Asiye'nin abisiyim. Öldürdüğün kız. Kardeşimi aldın benden. Küçücüktün oğlum. Küçücüktün, ne istedin lan? Ha?
Bırak, nefes alamıyorum.
Ömer! Ömer! Ömer iyi misin Ömer?
Geç. Ah, dur, dur yapma. Tamam, çok para var. Yukarıda çok para var. Git al beni bırak. Yapma yeter. Yok mu? Yok mu?
Götürme kardeşimi. Ben kardeşimi vermem. Asiye!
Ömer dur. Ömer dur. Yapma. Yapma ne olur. Bu adamı öldürürsen ne olacak biliyor musun? Emel yapayalnız kalacak. Biz böyle mi söz verdik? Birbirimize böyle mi söz verdik Ömer? Hani hayatta kalacaktık? O bizim küçük kız kardeşimiz, onu yalnız mı bırakacaksın?
Asiye öldüreceğim onu, git. Git.
Bak duyuyor musun? Polisler de geldi. Hadi bırak şu pisliği, cezası neyse çeksin hadi Ömer.
Asiye git. Git. Git.
Ömer yalvarıyorum. Emel seni bekliyor. Evimizde abisini bekliyor. Yapma ne olur. Onun senden başka kimsesi yok artık.
Sus. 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 Koruyamadım seni. Koruyamadım. Gitme. Gitme. Gitme.
Emel'e çok güzel bir gelecek ver. Onun elini sakın bırakma, tamam mı? Sizi çok seviyorum. Çok seviyorum.
Gitme. Gitme.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.